Hugo Troll Race iki oynayacağız. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Şimdi başlasın oyunumuz. Sonra sonra da başlayalım. Değil mi? Zaten benim paralarım vardı. Ben bu oyunu çok seviyorum. Şimdi, aa, şimdi başlatalım. Evet, seksen, yirmi, doksan dokuz, iki. Evet, evet. Mexico. Ha, şunu harcamak istemiyorum. Şu alttaki. Şimdi yıldızlarımızı alacağız arkadaşlar. Bu yıldızları topladığınızda paralarınız oluyor. T diye bir harf buldum. T harfini buldum. Sağ, sağ, A'yı da bulalım. Aa, şunu da alayım. Oo, paralar değişti. Çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Ben de çok seviyorum. Altın peki. Aa, A'yı bulamadım. Aa, orada. Alamadık ya A'yı. Neyse, önümüze birden çıkabilir. O, oy. Aa, uçma. Uçalım. Yuhu, çok güzel. Alalım. Alalım bunu da alalım. Çok güzel. Hi. Hi. Altının içinden yukarıya atlıyoruz. Bir dakika. Arkamda. Bana vuruyor ya. Bana vurma. Git başka bir şeye vur. Aa, aa, A'yı buldum. Tamam. Fazı. A sarı. Daha sarı yazıyor. Bu arada arkadaşlar okuma yazma çözdünüz mü? Ben çözdüm. Siz çözerseniz yorumlarda ee, şey yazayım. Ben okuma yazma çözdüm yazın. Bu arada küçükler olan bana şey abi yazabilir. Abi. Ben ne saçmalıyorum. Tamam, aldık. Küçükler izleyenler mesela şey on üç yaşında olanlar bana Efe abi diyebilirler. Yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Ay ya öldük ya. on elmasımız var şu anda. Güncelleme diyor. Yeniden başlayacağız o zaman. Reklam geldi. Arkadaşlar reklam geçtim, ben geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi başlıyoruz yeniden. Başladık. Vay, burası Sanki bulutların üstünde gibi gözüküyor arkadaşlar. Ya çok az elmasım var ya. Of ya, öldük ya. Ya arkadaşlar oyun hızlanıyor bazen. Benim F, F, F harfi benim, benim harfimde F geçiyor. E de geçiyor, R de geçiyor. Neyse. Bir tane geçiyor, bir de F geçiyor. Sizin harfinizde ne geçiyor arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bekliyorum yorumları. A'yı bulduk. Harfinizde A var mı arkadaşlar? R var mı? Bunu yorumlara yazın ne olur. Hmm. Şöyle eğilim. Eğiliyorum da kafama eğiliyorum. Hmm, gene eğiliyorum. R'yi zaten bulduk. Şu yeşil canavarlara değmeyin, ölüyorsunuz. Bu oyunu oynayanlar da yorumlara yazın. Aa, vuruyor gene ya bana. Arkadaşlar sizce o kadın kötü mü? Beni dövdü ya. Şeyimi kırıyor. Motorumu kırıyor. Aslında araba gibi gözükmüyor bu. Bu ne? Bilmem. Altına alayım. Metrolar, metronun içinden gidiyor. Ne güzel. Şimdi şöyle alayım. Zıplayın. Aa, yeni bir yere geldik. Burası neresi? Tarla gibi sanki. Evet, tarla. Benim arabamın aynısından. Woo, bu nere? Oha, onu döveceğiz. Arkadaşlar şunu bitirmeniz lazım. Bakın eğer gelirse zıplayın. Bakın zıplayın. Bir daha zıplayın. Şunun adını atmayın. Yanlışlıkla şey alıyorum altınları. Ya da altınları alıyorum. Şöyle basılı tutun arkadaşlar, zaten şöyle basarsanız o acı şeyler ona gidiyor. Yangınlı toplar dedim. Ya öldük ya. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bugünkü videom bunu çekmek istedim. Radyo iki. Bu oyunu çok seviyorum. Çocukluğumdan belli oynadım mı bilmem. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.